on sekiz sekiz iki bin yirmi beş tarihinde iki bin yirmi beşe altmış üç sayılı genelge, aşağı doğru inelim. Reklam ve tanıtım organizasyonunun yapılmaması için gerekli tedbirlerin alınması. Devam ediyoruz.
Yozgat'ta İl Müdüründen Net Mesaj, yetersiz algısı yanlış. Yozgat İl Milli Eğitim Müdürü İsmail Altınkaynak, yardımcı kaynak kullanılmaması politikasını, MEBİ ve O C M materyalin kapsamını ve deneme sınavlarına ilişkin uygulamalar hakkında basın toplantısı gerçekleştirdi.
Arkadaşlar siz bizi takip ediyorsunuz. Biz MESEM'deki eski çıraklık eğitim diye mesleki eğitim merkezindeki öğrencilerimizi iş yerlerinde ziyaret ediyoruz. Bir kaportacının bu memlekete desteği olmayacak mı? Hepimiz araç kullanıyoruz. Bir araç tamircisi bir öğrenciye gelecekte ihtiyaç duymayacak mıyız? Biz eğitimi bütün olarak ele alıyoruz. Az önce anlattığım bunlardan sadece bir parçası akademik anlamda. Dün Saraykent Çiçekli'deki handbol takımımız Yozgat'ta birinci oldu. Yozgat birincisi oldu. Bu değersiz mi bizim için arkadaşlar? Yine liseler arası curling müsabakaları vardı. Orayı ziyaret ettik. Farklı okullarımızda üretimi desteklemek için, burası Yozgat, tarım memleketi, altı tane sera kurduk arkadaşlar. Vali Bey'in talimatıyla bunları artıracağız. Bu yıl üçüncüsünü gerçekleştireceğiz. Yarın ilk okulumuz tiyatrosunu sergileyecek. Üç yıldır tiyatro festivali yapıyoruz. Üç yıldır, bu yıl üçüncüsü. Bütün olarak ele alınması gereken bir süreç. Biz öğrencilerimizi bir üst öğrenime değil, hayata hazırlamanın mücadelesini veriyoruz. Ve bunun için geldiğimiz günden beri ekip arkadaşlarımızla birlikte bunun için çalışıyoruz. Siz de bunu görüyorsunuz. Yozgat için, eğitim için, ülkemiz için üretmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Emeğinize ve yüreğinize sağlık.